Şimdi kriptofoni.com'a gidiyoruz. Doktor Mesut İnan'ın haberi ve yazısı, paylaşımı Ethereum transferleri hakkında konuştu. Justin Sun Ether satış iddialarını yalanladı. Justin Sun Ethereum satış iddialarını reddederek transferlerin sadece cüzdanlar arası olduğunu belirtti. Ethereum düşüş sonrası toparlanma sinyalleri vererek yatırımcıların dikkatini çekti. Uzmanlar Ethereum'un 4000 doları tekrar test edebileceğini ve uzun vadede 5000 dolara ulaşabileceğini öngörüyor imiş. Sun iddiaları çürüttü diye bir alt başlığımız var ve bir Justin Sun'ın, Tron'un kurucusunun, aynı zamanda HTX'in, HTX borsasının ve birçok kripto varlık ve blokzinciri web3 girişiminin yöneticisi, kurucusu, ortağı, yatırımcısı. Sun kripto piyasasında yankı uyandıran bu transferlerin satış amaçlı olmadığını belirtmiş. Ancak piyasadaki bazı gözlemciler Sun ve projeleriyle ilişkili cüzdanlar arasındaki büyük çaplı transferler üzerine spekülasyon yapmaya başladı. Bu durum özellikle Ethereum fiyat hareketlerini yakından izleyen yatırımcılar arasında endişe yarattı diyor. Uzmanlardan yükseliş beklentisi diye de devam ediyor yazı. Doktor Mesut İnan'ın yazısına baktık kriptofoni.com'a.